Çok önemli, gururlandıran, hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu e, biliyorum. Ve futbolcularımızla gerçekten ne kadar gurur duysak aslında azdır. Çünkü her antrenmanda, her maçta yürekleriyle mücadele veriyorlar. E, o yüzden çok önemli bir hedefe ulaştığımız için çok mutluyuz. Ve bir not düşmem gerekiyor. E, Cengiz abimize armağan etmek istiyorum. E, bu galibiyeti bizim malzeme sorumlumuz. Bizimle uçuş yapamadı çünkü geçenlerde maalesef kayınvalidesini e, kaybetti. O yüzden e, ben mesela konuşmalarımda gruptan bahsederken sadece e, bizim futbolculardan bahsetmiyorum. Arkada görünmeyen çalışkan e, emektarlarımız da var. Onların da sayesinde, onların da emekleriyle inanılmaz bir grup oluştu, bir atmosfer oluştu. O yüzden e, herkesi tek tek tebrik ediyorum.
Başka soru var mı? Tekrar Hilmi Bey, buyurun.
E, A Ligi çok önemli bir hedefti. Takımlar da belli, çoğu takım. E, artık çok güçlü takımlarla mücadele edeceğiz. Kendimizi orada görmek istiyorduk diyoruz, diyorduk. Şimdi bizi nasıl bir test bekliyor? Nasıl bir yol bekliyor?
Ma eh, credo che, che, che la squadra nell'ultimo anno e mezzo abbia meritato di confrontarsi con le squadre migliori d'Europa. Ci è successo all'Europeo, abbiamo fatto un ottimo europeo, adesso, adesso ci, tra un po' ci sarà la, la Nations League A, abbiamo voglia di confrontarci e, e vedere a che punto siamo arrivati, perché siamo una squadra anche giovanissima, eh, ci sono stati tanti nuovi innesti in questo percorso, eh, però adesso permettetemi di, di godermi questa vittoria e, ed iniziare a pensare alle qualificazioni mondiali che sono importantissime per noi.
Yani aslında son bir buçuk yıldır e, şuna inanıyorum ben. E, neler başardığımızı hep beraber gördük ve e, hak, hak ederek başardıklarını düşünüyorum bizim futbolcularımızın, e, bütün ekibimizin. O yüzden e, çok iyi bir Avrupa Şampiyonası'ndan sonrasında da aslında hedeflediğimiz e, A grubuna ulaşmak bizi ayrı, ayrıca çok sevindiriyor. Ve biliyorsunuz ki bu rekabet aslında ne olursa olsun hazırlıklı olmak istiyoruz. Çünkü oradaki oynayan elit takımları da biliyoruz ve o, tabii ki de o rekabeti de yaşamak istiyoruz. Ee, genç bir takımımız var. Genç takım olmasına rağmen böyle bir hedefe ulaşabileceklerine de inanıyordum. Ee, mesela ilk defa çok fazla e, bildiğiniz üzere yeni futbolcu da katabildik milli takımımıza. Bu tabii ki de sevindirici ama izin verirseniz de bu galibiyetin keyfini çıkarmak istiyorum.
Buyurun.
Tebrik ederim. İki maçta güzel oyun, güzel galibiyet. Ee, ben e, Arda Güler'le ilgili bir soru sormak istiyorum. Kendi takımında e, bir süredir oynamıyor. E, milli takımımızda da bugün güzel bir gol, güzel oynadı. Hem de çok da güzel bir e, gol attı. E, kendisiyle e, konuşuyorsunuzdur eminim. E, o neler düşünüyor? Teşekkür ederim.
Ah, io non posso parlare per altri, anche se mi facesse delle confidenze. <laughs> Sicuramente per me è un giocatore importante, oggi ha fatto una grande partita, ha fatto gol nel momento decisivo della partita. Ho fatto un po' fatica a toglierlo sinceramente, ma credo che, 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 che era giusto dare eh, un po' di spazio anche a Irfan, ma anche perché ha corso tanto, si è dato tanto da fare oggi. E inevitabilmente quando non giochi con continuità, eh, rimanendo in campo rischi anche infortuni, quindi magari lui voleva rimanere in campo, ma capirà, ma ha capito che, che, che è stato anche un modo per salvaguardarlo di eventuali rischi di infortunio.
Yani aslında özel konuşmalarımızı sizinle paylaşmayacağım. Önemli bir futbolcu e, olduğunu biliyorum. Bizim için de bu maçta da çok önemli bir performans gösterdi. Çok zor bir anda belki de çok güzel bir gol attı. E, ve çok fazlasıyla da mücadele etti. Koştu, yoruldu. Yani aslında onu sahadan çıkarırken biraz zorlandım çünkü biliyorum hani durumunu ama e, İrfan'ın da e, girmesi gerekiyordu. Çünkü devam ettirip riske atmak istemedim kendisini ve bu değişikliği de anlayacağını düşünüyorum. Yani herhangi bir şekilde sakatlansın istemedim açıkçası.
Buyurun.
Adil Elmas, Avusturya Günlüğü gazetesinden e, öncelikle tebrik ediyoruz. Avrupa'nın dört bir yanından taraftarlar e, sizi desteklemek için geldiler. Maçın sonuna kadar da ayakta alkışladılar. Neler söyleyeceksiniz? Teşekkürler.
Sì, no, noi siamo sempre, eh, ci sentiamo sempre a casa ovunque andiamo, insomma la, la comunità turca un po' in tutta Europa ci fanno sentire il loro calore ogni volta e per noi è un motivo in più per regalargli, per regalare a loro giornate di, di, di piacere, insomma, con la prestazione e come stasera anche con la vittoria, quindi è sempre un grande, un grande piacere.
Aslında aslında şöyle söylemek lazım. Nereye gidersek gidelim evimizde gibi hissettiriyorlar. Ee, yani bizi çok mutlu ediyorlar. O yüzden e, her maçın sonunda onlara da böyle galibiyetle hediye vermek istiyoruz. O yüzden e, çok fazla mutluluk yaşatıyorlar bize.
Ee, az önce e, Rossi'nin de e, basın toplantısına girdik. E, o da aynı şekilde Türk milli takımı çok güçlü, çok iyi oyuncuları var ama çok da iyi bir teknik adamı var dedi. Eskiden böyle maçları biraz daha kazandığımız zaman ikinci maçları çok zora sokardık. Artık sanki sisteme oturmuş, biraz daha rahat bir şekilde maçları izleyebiliyoruz. Kafasındaki milli takım ilerlemesi nasıl gidiyor?
<laughs> Tanto ringrazio Marco, è un amico, eh, anche lui ha fatto un grandissimo percorso qui, eh, sette anni che ottiene grandissimi risultati, quindi la stima, la stima è reciproca. Eh, io lo stimo anche non solo come allenatore ma anche come persona, perché abbiamo avuto modo di passare qualche giornata, non tante insieme, quindi, quindi è, è, è veramente un amico. E riguardo alla seconda partita, noi per cultura, mi ci metto anch'io che sono mediterraneo, quando siamo troppo rilassati non va bene, quindi è giusto tenere sempre una tensione alta, perché nelle, quando, quando abbiamo una sfida eh, difficile, più lo è difficile, più, più riusciamo a dare il meglio di noi. E oggi l'abbiamo preparato in questo, in questo modo, nonostante avessimo vinto all'andata, come se fosse una partita estremamente complicata.
Ya aslında söz öncelikle teşekkür ederim. Ee, ya Marco Hoca'yla biz bu yedi yıl, yani uzun zamandır tanışıyoruz ve kendisi gerçekten burada yedi yıldır muazzam işlere imza attığını söyleyebilirim. Kendisiyle alakalı hem insan olarak hem de hoca olarak e, çok saygı ve sevgi duyduğum bir insan. Çünkü birkaç gün beraber geç, geçirebildiğimiz bir dostluğumuz da var. E, o yüzden e, bunun akabinde de şunu söylemek istiyorum. Ben de bir Akdeniz insanı olarak bu kültüre e, ben de e, biliyorsunuz e, aşinayım. E, bazen rahatladığınızda istediğiniz performansı veremezsiniz ama biz hazırlık yaparken hep şunu söyledik. Bu çok zor bir, bir maç, çok zor bir rakibe karşı bir maç ve dünyanın belki de en zor şartların altında çıkacakmışız gibi hazırlandık. O yüzden böyle yaşadığınızda çok daha iyi performanslar verebiliyorsunuz.
Başka soru var mı acaba? Buyurun.
Galibiyet için tebrik ediyorum. Hocamız dünkü basın toplantısında rakibin her türlü pozisyonuna karşı çeşitli önlemler aldığını söylemişti. Rakibimiz üç birlik mağlubiyetin ardından çok oyuna çok sert bir şekilde başladı. Hocanın düşündüğü taktiği futbolcularımızın uyguladığını düşünüyor mu bu sertliğe karşı, bu atmosfere karşı? Ve bir de yeni genç futbolcuları Avrupa'dan bulup milli takımımıza kazandırıyor. Türkiye'de de böyle takip ettiği futbolcular var mı yeni jenerasyon için?
Ehm, sì, abbiamo, eh, ci siamo organizzati la prima venti minuti, mezz'ora, loro erano molto aggressivi, potevamo avere una gestione di palla un po' differente, migliore, ma, ma la squadra non ha concesso praticamente nulla se non una, una palla, una palla alle spalle nel primo tempo e un tiro, e un tiro nel secondo. Eh, il nostro portiere non è stato molto impegnato, quindi la squadra ha fatto una partita Eh, eroica per me, eroica perché non ha concesso gol, non ha concesso molte chance e sappiamo quanto è difficile in questo stadio e contro questa squadra. Sì, l'orgoglio mio più grande è, è proprio quello di, penso che sia evidente che io penso al presente, ma penso anche al futuro della, della nazionale. E con me hanno debuttato sette ragazzi, eh, di cui l'ultimo oggi, Yusuf, è la testimonianza che guardiamo al presente ma anche al futuro della nazionale. Quindi non sono un allenatore egoista che pensa a cosa è il meglio, esclusivamente meglio al momento, ma ci abbiamo sempre, eh, sempre proviamo a mettere risorse nuove e fresche per il futuro, no? Penso a Kenan Yildiz che ha debuttato con me, che era, non aveva ancora mai giocato o ha giocato pochissimo, a Can Uzun, a Woods che, che, che ha debuttato con me oggi, come l'altra partita ci ha dato un grandissimo aiuto, Semih ha debuttato con me, ha giocato qualche partita con me, anche se adesso non è in questo campo con noi, eh, Topçu anche ha, ha giocato, ha debuttato con me e stasera Yusuf. Quindi noi guardiamo tutti i talenti, tutti i talenti eh, giovani. Ho dimenticato Deniz Gül, forse ne ho fatti de- debuttare un po' troppi. <laughs>
Ya, <clears throat> ya şöyle söyleyebilirim. Çok iyi organize e, bir şekilde oynamaya başladık. Rakibimizin çok agresif bir şekilde de gelebileceğini düşünüyorduk. İlk yirmi otuz dakika aslında topa sahipken daha iyi olabilirdik, daha iyi değerlendirebilirdik. Mesela ilk yarıda defansın arkasına e, kaçırdığımız bir pozisyon var. İkinci yarıda da aslında sadece bir şut e, var. Yani bu konuda e, kalecimizin de çok yorulduğunu söyleyemem. E, bu geldiğim günden beri tabii ki de ben hem şimdiki zamanı düşünürüm. En iyisini nasıl yapabiliriz? Ama tabii ki de geleceği de hazırlamak isterim. Hiçbir zaman egoist bir hoca olmadım. Ee, hani şu anı kurtarayım e, hesapları hiçbir zaman yapmadım. Hatta hatırlarsanız, hatırlarsanız e, Kenan da hiç oynamadığı bir dönemde ben ilk defa bu formayı e, giydi. Can Uzun gibi, e, Oğuz gibi. Semih de bizimle ilk defa bu formayı giydi. Deniz Gül olsun, Emirhan olsun. Yani bütün bu futbolcular aslında bizim geleceğimiz. Onlara da tabii ki de sahip çıkmamız gerekiyor ve en iyi şekilde hazırlamamız gerekiyor.